Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tuz ruhu ve alüminyum folyo ile güzel bir ses bombası yapmaya çalışacağız. Alüminyum folyoyu koydum arkadaşlar. Şimdi biraz tuz ruhu koyuyorum içine. Biraz daha ekleyelim. Kapağını güzelce kapatıyorum arkadaşlar. Ve çalkalayıp bırakacağım. Evet, şu şekilde. Şimdi içinde tepkimenin gerçekleşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve güzel bir patlama olacak. Evet arkadaşlar, içinde gazlar çıkmaya başladı. Bakalım nasıl bir patlama olacak. Oo, çok iyi tepkime oluyor içinde. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Oo. <laughs> Harika patladı. Evet, pet şişeye bakalım. Oo, arkadaşlar pet şişe paramparça oldu ve yamuk yumuk olmuş. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.